Yapay zeka uygulamalarında veri minimizasyonu neden önemlidir?
Teşekkürler. Aslında veri minimizasyonu uygulamaya yönelik olarak kişiden sadece ilgili ve gereken bilginin alınmasını ihtiva eden önemli bir kavram. Yapay zeka sistemleri günümüzde çoklukla makine öğrenmesi tekniklerinden derin öğrenme yaklaşımlarına dayalı teknikleri içeriyor. Bunlar da ne yazık ki son derece veriye aç teknikler ve bunlar mahrem namahrem demeden her türlü veriyi bir biçimde bünyesine katmak istiyor. Bu noktada aslında veri minimizasyonu son derece önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Tekniklerin giderek aslında daha sıkıştırılmış verinin ve daha az miktarda verinin kullanılıp yine de yüksek başarım elde edildiği tekniklere dönüşmesi önemli.